Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulaklıkla Minecraft oynuyoruz. Çok güzel, evet. Yani oyunumuz biraz donuyor ve biz bunu niye yere attık? Evet arkadaşlar, şu gelirse elimize. Arkadaşlar bugün şans bloklarından açacağız arkadaşlar. Şimdi size göstereyim şanslarını. Ee, üç stack e, Lucky sıfırlardan var. iki tane e, şanssız var. iki tane de şanslı var. Ben ilk önce sıfırlardan başlamak istiyorum. Şöyle koyalım bir tane. Allah. Atayım mı? At kaç, at kaç, at kaç, at kaç. Köylü kaç, köylü. Aa kaçma, boş ver be. Dur dur dur, ver ver. Yok olmaz olmaz, ver. Arkadaşlar çok bir saniye. Oyun çok kasıyor. Niye ben de bilmiyorum. Birazcık yüklenmesi lazım herhalde. Şuradan neyse çok fazla var zaten. Ee, bize bir chest lazım. Aa durun arkadaşlar. Ee, sizden çok özür diliyorum. Ee, şuradan birazcık şunları kısalım. Hı hı. Güvercinleri birazdan e, sapanla avlayacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, çok sinirlendim. Bu chest, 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 chest. Biz kendimiz bir chest yapalım. Of, oyun niye böyle? Ee, iki tane ağaç kazalım. Sonra kendimize bir elmas kılıç yapalım. Of, hiç şey yapılmıyor ki oyunda. Arkadaşlar, arkadaşlar. Açıl, ver şu bloğumu da ver, ver. Ormanda da oldum ben bir tane de uğraşmamak için buraya tepelendim. Oh Allah'ım ya, keşke orada açsaydım, hiç donmazdı. Donmaz ya. Kazıl artık, kazıl, kazıl. Of. Akasya odunu gel, akasya odunu. Şunu da al. Ben crafting yapalım. Sonra ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bir tane elmas kılıç yapalım. Olmaz mı? Şuraya koyalım. Şuraya koyalım işte. Burada e, bir tane çubuk yapalım. E, ondan sonra elmasla kılıç, kılıç. Ha. Kılıcı şuraya alalım. Şunları e, şu şekilde alalım. E, evet. Böyle iyi. Böyle bence ideal. E, ikinci şans bloğumuzu açalım bakalım. Hadi bakalım. Açıl. İki tane açalım.
Evet, bunu da hemen e, koyalım iskelet kafasını. Şöyle bize baksın. E, evet, bir tane kazma ve bunlar çıktı. Bunlar çok bir işimize yaramayacak ama. Kazma ile kazandım. Kazma. Ne olacak ya? Bir şey çıktı. Arkadaşlar oyunun donması. Yani ben şurada bir yerde başladım. Şu ileride, bayağı ileride. Ee, T P'lerine bakın, şurada da görebiliyorsunuz. Ee, şurada e, evet. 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 Ve bir tane daha açalım. Hadi bakalım. Ne geldi? Oo, bu ne? Ha, evet. Bunun ne olduğunu biliyorum da. Ne olduğunu biliyorum da şunu bir... Aa, otomatik zıplama mı açık? Otomatik zıplama neden açıksın sen? Kapatmalıyız seni. Bu otomatik zıplamayı niye getirdi ben anlamadım. Kırıl sende. Hayır, çöp çıktı. Çöpleri bırak. Bir tane açalım şöyle. Bir tanesi boşa gitti. Ee, bir envanter düzeni yapabilir miyiz? Elmas burada. Şunlar yukarıda kalsın. Şunlar crafting işlerinde yarıyor. Ee, bu madenler şurada dursun. Bak burada coin'imiz var. Bu coin'i atacağız şimdi. Hı hı. Burada e, şans blokları dursun. Ee, bir tane şunları da atalım. Çubuk buraya. Çubuk da craft. Ee, envanter düzeninden sonra devam edeceğiz. Hero. Oo, iyiymiş. Bakayım. Bu ne kadar? Bu yedi vuruyor. Bu dokuz, e, dokuz buçuk vuruyor. Ha, bu daha iyi. Zümrüt de kalsın. Hadi bakalım. Allah, T N T T N T T N T T N T D T N T. Allah Allah, zaten kasıyordu oyun. Arkadaşlar ben bir en azından bir şunu yapmam lazım galiba da. Ee, hemen bir kill yapmam lazım. Birazcık oyunum çok donuyor oyun arkadaşlar ya. Birazcık biraz bekleyelim. Şöyle şöyle çankları birazcık kapatalım. Hı hı.
Evet, şuradan şans bloklarımızı alalım. Elmasları da bırakmayayım ha yani. Tekrar envanter düzeni yapacağız değil mi? Elmaslar, elmaslar. Kılıcı çöpe atalım. At kılıcı, kuvars at. Bunu at. Bunları at. Of, geri geldi. Ee, devam edelim. Of, bunu atma, bunu atma, bu önemli, bu önemli, bunu atma. Bu lazım bize, bu lazım, bu lazım. Şuradan çıkalım. Şuradan da çıkalım. Evet, açalım. Ne? Ne? Hayır, bu yalan yalan ya. Baby Levent Efe can kurtaranım ne? Elinde kaldı mı? Ha baby. Yalnız bu benim kafam değil. Bu Alex'in kafası. Ver bana bakayım. Bal kabaklı bir envanter. Bal kabaklarını at. Bal kabağına gerek yok. Şu zırhı giy. Bu benim kafam değil bir öncelikle bak. Onu bir bil. Bu benim kafam falan değil. Değil diyorum. Değil değil. Bak kardeşim. Güzel kardeşim. Değil diyorum. Bir tane biraz blok dursun da ne olur ne olmaz. Hı hı, açalım. Buraları bir yapalım bakalım. Bir bu. Allah, creeper creeper. Ee, şu şekilde. Patlama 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 patlama. Sakın patlama. Sakın patlama. Evet, öldürdük. Taş çöp aletler. Obsidyenler. Elmas kılıçlar. Ne? Aa, tamam. Ya sen bir öl ya. Seni beğenmedim, öl ya. Seni beğenmedim. Ölür müsün? Ölür müsün artık? Öl öl. Ölmezsen ölme. Çok da donuyor zaten oyun. Çok fazlasınız. Ölün ölün. Biraz uzaklaşmak en iyisi. Buralar bayağı da oldu. Ya birazcık kasıyor. Siz de anlayış gösterin. Hayır hayır hayır. Fini dur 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 dur. Dur bak e, ve anlaşma yapabiliriz. Dur dur. Patlama patlama dur patlama. Of, oyun donuyor diyorum. Özür dilerim, onu ondan sonra hemen şey durma, dur bakalım, dur. Bunu da vereceğim. Çöp bu. Evet, çöp. Şuradan bir tane at alalım kendimize.
Gel bakalım. Bineceğim. Bineceğim, bineceğim. Hadi. Ha, beni sevmiş biri. Hadi bakalım. Neyse, bu bizim için önemli değil. Çık bundan. Shift'leydi değil mi? Evet, şimdi açmaya devam edelim. Ne çıktı? Ee, Steve kafası. Evet. Şöyle takalım. Takmayalım, boş ver gitsin. Ee, gerek yok. Allah ağacı çarptık. Şu açalım. Oo, elmas at zırhını ver sadece bana. Nerede bizim e, ne olsun adı bunu? E, Ayhan olsun. Ayhan'a elmas zırh giydirelim. Hadi Ayhan. Atımın ismi Ayhan. Ayhan'dan Ayhan ineceğim ineceğim. Ayhan, evet doğru. Ayhan Ayhan. Açıl bakalım. Büyü masası işte bu. Bir şeyler büyü basalım. Ama basabiliriz. Niye basamıyoruz? Büyü masası. Ver. Ver. Ee, şey bir şeyler basalım. Lapisimiz var da evet lap, yok. Buna basmayacağım. Şuna basacağım. Lapisim var, sıkıntı yok ya. He, ama olmuyor işte, olmuyor. Ee, gel bakalım. Senden ne çıkıyor? İyiymiş. Oh, Lucky Ball, Lucky, Lucky Ball, Lucky Ball. Of, bir sürü boş eşya var. Boş eşyalardan nefret ediyorum. Ee, ne çıktı bize onu da göremedim. Ha, Lucky Ball çıktı. Biz bir gidelim mi? Bir saniye. Geleceğim buraya. Geleceğim. Chest, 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 chest. Bir saniye. Şu ekmekleri topla. Fazladan yer kalsın. Chest'imizde. Ee, şu şekil. Ee, şöyle, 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 şöyle. Şu an bunu boşaltmakla uğraşamayacağım da. Mükemmel, evet. Şimdi buraya bir boş eşyalar koyalım. Barut, bu, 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 bu lazımdır, bu da değil. Ee, Saddle'a gerek yok. Elmaslar kalsın. Oyuncu kafasına da gerek yok. Lucky Block'a gerek var. Bakalım. Baltaya gerek yok. Evet, galiba hazırız. Oyun niye böyle? Mod yüzünden mi? Dur bir time set yapalım.
Ee, şu şekilde time set day. Şu şekilde yapalım. Ee, kır bunu Allah, ama bu çok korkunç yahu. Yahu ne ya yahu. Çok korkunç ama bu ya. Evet evet kaç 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 kaç. Ha, potato. Potato'ya gerek mi var? Potato'ya gerek var evet. Bir fırın var mı burada? Fırın firın firın yok mu fırın? Yoksa çok da umurumda değil fırın. Direkt T N T çıkmadan. Aa, pot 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 pot. Şimdi şu potları bir alalım envantere. altı tane kötü. Ee, birkaç tane de iyi var. Bakalım bu ne? Bu iyi, bu kötü. altı tanesi kötü. O zaman gel, neredesin Iron Golem? Şş, Golem gel gel, bir şey diyeceğim gel. Al. Bir tane daha alsana. Golem. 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 Ha, golem ölüyor. <laughs> Bunları da ben istiyorum. Şimdi ben istiyorum. Oo. Oburu buru buru bu çekil. Çok iyi. Aa, bizim burada piramidimiz vardı değil mi? Dur. Şu deri botları at. Göğüslüğü de at. Bunu da at. Bunu giy. Bunu giy. Ve bunu giy. İşte oldu böyle. Ee, arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bay bay. Çok uzun oldu video çünkü.